Efendim, Antalya'da Akdeniz Üniversitesi bünyesinde Tarım Teknokenti kurulacak. 1100 dekarlık alanda faaliyet gösterecek olan Teknokent Türkiye'nin en büyüğü olacak.
Antalya, kent genelindeki 360 bin hektarlık tarım arazisiyle Türkiye'nin en önemli tarım merkezlerinden. Bu arazilerde yıllık 8,4 milyon ton üretim yapılıyor. Akdeniz Üniversitesi kentte mevcut olan üretim ve teknoloji kapasitesini artırmak adına kolları sıvadı. Üniversite bünyesinde Tarım Teknokenti kurulması kararlaştırıldı. Aksu ilçesine kurulacak Tarım Teknokenti Türkiye'nin en büyüğü olacak.
Türkiye'nin en büyük tarım teknokenti 1100 dönümlük araziye kurulacak teknokentte Akdeniz Üniversitesi mensubu akademisyenler tarafından yüksek verimli ürün ve yöntem araştırması yapılacak. Tarım teknolojileri geliştirilecek.
Burada tohum bankası olacak, ıslah merkezleri olacak, ziraatin eğitim alanları olacak, sektörün ürün üretebileceği Ar-Ge merkezleri olacak.
Teknokent'te dünyada artık stratejik öneme sahip gıda ürünlerinin en düşük girdilerle üretilebilmesi için çalışmalar yapılacak.
Su çok kıymetli dünyada. Artık ne kadar az suyla yapılırsa tarım o kadar kıymetli hepimiz için. Burada önemli olan susuz, topraksız tarımı nasıl daha kaliteli, daha verimli hale getirebiliriz? Aslında bunun ilk adımları atılacaktır burada.
Teknokent'in Antalya'daki tarım ekonomisine ivme kazandırması bekleniyor.